Ay ne oluyor alacaklı gibi? Üf. Şu kapı çalmasını da öğrenemedi millet. Cenk, hayırdır?
Ya şimdi sana vicdandan, dürüstlükten falan bahsedeceğim de nefesimi boşa tüketeceğimi biliyorum. O yüzden bu konulara hiç girmeyeyim değil mi?
Bu biraz ağır olmadı mı şimdi?
Yo, hiç ağır olmadı bence. Aksine o kıza yüklediğin acıları düşününce hafif bile kaldı aslında.
Ne istiyorsun?
Mert'i? Mert'in ablasıyla zaman geçirmesini istiyorum. Bugünlerde çok ihtiyacı var buna. Merak etme, kaçırmayacağım Mert'i. Zaten biz yasaları saygılı insanlarız. Ayrıca Azra'nın onu görmeye hakkı da var.
Olmaz ama. Olmaz öyle bir şey. Siz öyle istediğiniz zaman çat kapı gelip de Mert alamazsınız. Ondan sorumluyum ben.
Biz de sorumluluk alabilecek yaşta insanlarız zaten.
Elbet ki öylesinizdir tabii. Ee, ama bugün çocuk çok yoruldu. Yani mahkemeydi falan, hayatında ilk defa böyle şeyler yaşıyor. Psikolojisi zaten alt üst oldu. O yüzden böyle bir şeye izin veremem. Kusura bakmayın, bugün olmaz.
Mert'in psikolojisini alt üst eden sensin zaten. Tam ablasıyla arasındaki buzlar eriyordu. Bir dakika ya. O ikisinin arasının iyi olması senin psikolojini bozuyor olabilir mi acaba?
Ne alakası var ya? Allah Allah. Bir kere danışman da söyledi bugün. Dedi, şey dedi, yani üstüne çok gitmeyin dedi. Ee, çocuk zaten e, huzursuz oluyor dedi. Ben şimdi Azra'ya yollasam çocuğu, Azra gene böyle sorular soracak. Ondan sonra çocuğun psikolojisini alt üst edip bana geri yollayacaksınız. Bu. Olmaz.
Bugün olmasa da birkaç gün içinde Azra Mert'i görecek. Ve sen buna engel olamayacaksın. Araları da iyi olacak eskisi gibi. Rahatsız ettim.
Hayır, rahatsızlık değil de böyle gelip laf sokmalar falan anlamıyorum.
Yo yo rahatsız ettim bence. İyi de oldu.
Bir atımlık kurşunu vardı Azra'nın, onu da sıktı. Aferin.
Yani şimdi sen o şeytanın teklifini kabul mü edeceksin?
Nasıl yaparım ki ben bunu Mine? Nasıl gidip de Cenk'e hayatımdan çık derim? Ya toparlanamaz ki. Kendine gelemez. Ya ben ben ne olacağım o zaman? Ben de onsuz yaşayamam ki. Nefes alamam ben onsuz.
Kıyamam ben sana ya. Üf, yani ne zor bir imtihanmış bu. Ya bazen şeytan diyor ki git Cenk'e her şeyi anlat. Sumru'nun ne mal olduğunu bilsin. Seni neyle tehdit ettiğini o da öğrensin.
Mine delirdin mi? O zaman ben Mert'i bir daha asla göremem hayatım boyunca. Sumru alır gider buradan. Bir daha izini falan da bulamayız biz onların.
Nasıl bir kadın bu ya? Ya küçücük çocuğu kendine oyuncak etti. Ya istemiyor işte adam senin kızını. Ya nasıl takıntılılar bunlar anne kız?
Onun derdi benimle.
O benim mutlu olmamı istemiyor. Yoksa zaten Cenk'in Cansu'yla birlikte olmayacağını falan biliyor. Umurunda da değil ama. Tek derdi benimle.
Cansu'ya ne demeli peki? Yani bana yar olmazsa kimseye yar olmaz kafaları falan. Ha ben gerçekten hiçbir şey anlamıyorum Azra ya bunlardan. Yani yemin ederim anlamıyorum. Al işte. Yine arıyor. Cenk.
Mine açma sakın lütfen.
Yani kuzum ben takside zaten eve geçiyoruz dedim.
Çok iyi yapmışsın. Gerçekten çok sağ ol. Çok iyi yapmışsın.
Ya Azra'cığım bak Cenk de çok üzgün. Merak ediyor seni ama. Yazık değil mi ya? Hadi.
Efendim Cenk.
Azra. Ya Azra bak şu an ne desem diyeyim ben seni teselli edemeyeceğim biliyorum. Ama ben kardeşini sana geri getireceğim, tamam mı? Bedeli ne olursa olsun ben kardeşini sana geri getireceğim ve senin üzülmene bir daha izin vermeyeceğim.
Nasıl olacak ki Cenk bu? Sen kendin inanıyor musun bu söylediklerine? Ya bak biz bugün Mert'i bir kez daha kaybettik. Ne olur beni boş laflarla avutmaya çalışma.
Azra ben yanına geliyorum şimdi senin.
Cenk hayır sakın gelme lütfen istemiyorum.
Ya iyi de Azra ben senin yanında olmak istiyorum şu an. Ya sen orada acı çekerken...
Biliyorum Cenk biliyorum. Ama benim şu an biraz tek başıma kalmam lazım. Kafamı toplamam lazım.
İyi, tamam kabul Azra peki. Ama unutma. Aklımda ve kalbimde hep olacaksın. Ben seni gerçekten seviyorum. Hep seveceğim de.
Ben de seni çok seviyorum Cenk. Ama kardeşime kavuşmak için senden vazgeçmem lazım benim.
Ya ben sana kıyamam ya. Senin çaresizliğine dayanamam. Geçecek. Hepsi geçecek kuzum.